Eskişehir'de caz ve oda müziği günleri devam ediyor. Bu hafta Aşkın Arsunan An' Bean Project konseri dinleyiciyle buluştu. Büyük beğeni toplayan konserden kısa bir kesit getiriyoruz ekranlarınıza. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin Caz ve Oda Müziği Günleri kapsamında gerçekleştirdiği Aşkın Arsunan An' Bean Project konseri dinleyicilerle buluştu. Biletleri günler öncesinden tükenen konsere olan yoğun ilgi dikkat çekti. Piyanoda Aşkın Arsunan, vokal Gamze Saygın, saksafonda Serkan Altınok, basta Yiğit Şen ve davulda Atalay Altınok'un yer aldığı konserde müzisyenlerin performansı sanatseverlerin büyük beğenisini topladı. 4 Aralık 2025 tarihinde saat 20'de Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Kültür Merkezi sahnesinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası konseri dinleyicilerle buluşacak.